Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle evde yeşil zeytininiz varsa bu kırmızı biberli olan içleri özellikle enfes kahvaltılık hazırlıyorum. Izgara kullanacağım. Izgara kavurmalık, ızgara zeytin diyebilirsiniz. Tost makinesinde izi çıksın diye, ızgara olsun diye yapacağım arkadaşlar. Öncelikle bu zeytinlerin içerisindeki biberleri bir kürdan yardımı ile çıkarıyoruz. 1 kilo biberli zeytin için 4 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı kekik, 1 çay bardağı zeytinyağı, 125 milim çay bardağı ölçümüz arkadaşlar. Bu enfes kahvaltılığa zeytini çok sevenler gerçekten bayılıyor, bayılacaksınız. İçlerinden çıkardıktan sonra bu zeytinlerin kokusu, o tadı gitsin diye bir tur yıkayalım, süzelim. Daha sonra ızgara izi çıksın diye tost makinesine koyacağım. Dediğim gibi kapatacağım. İçerisindeki bu biberleri de aynı şekilde tost makinesine koyup kapatıyorum. Daha sonra bir kavanoza alalım. İçerisine sarımsak ve kekiği de koyduktan sonra zeytinyağını ilave edip bir çalkalayalım kavanozu. Daha sonra servise hazır hale getirelim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere şifalar olsun.